Sevgili seyirciler, kısa kısa değerlendirmelere kaldığımız yerden devam ediyoruz. Günlerden cuma, bu haftanın da son günü ve son değerlendirmesi. Bildiğiniz gibi hafta içi beş gün e, önemli ayrıntıları sizlerle paylaşıyoruz. Pazartesi yine kaldığımız yerden devam edeceğiz. Evet, Türkiye'nin gündeminde yirmi dokuz Ekim e, Cumhuriyet Bayramı etkinlikleri geride kaldıktan sonra bu sefer ölüm oruçları Türkiye'nin gündemine geldi. E, bakıyorsunuz farklı Türkiye'nin farklı bölgelerinde, farklı ilçelerinde, illerinde bir takım eylemler yapılıyor. E, haliyle e, bu eylemlerin amacı e, cezaevinde ölüm orucu tutanları yanında olabilmek. Tabii bunun e, müsebbibi, gerekçesi de, ölüm oruçlarının gerekçesi de Abdullah Öcalan'ın serbest kalması yönünde. E, dün yine İstanbul'da yanılmıyorsam bir eylem vardı. E, P K K yandaşlarına bu sefer bir takım sanatçılar da eşlik etti. Yani ne kadar sanatçı ise bunlar. E, bu noktaya çok takıldım işin açıkçası. Sanatçıların bir bölümü cezaevlerinde ölüm orucu olanların yanında olabilme adına, yani Abdullah Öcalan'ın serbest bırakılması adına eylem yapıyorlar. P K K yandaşlarına, destekleyenlere destek oluyorlar. Adı sanatçı, ikinci kez söylüyorum. Ya arkadaş, bu ülkede toprağa düşürdüğümüz yüzlerce genç var, yüzlerce askerimiz, şehitimiz var. Sizi hiç meydanlarda göremedik. Siz, sözüm ona, o sanatçılara, kaç defa şehit analarını, şehit babalarını ziyaret ettiniz? O toprağa düşen vatan evlatlarının geride bıraktıklarına kaç defa ziyaret ettiniz? Kaç defa bunlar için eylem yaptınız? Bunların hiç insan hakkı yok muydu? Hiç sizi caddelerde, sokaklarda, eylemlerde göremedik. Bir e, şehit vermeye bu ülke bazen on, on beş, yirmi şehit birden verdi. Hiç toplantılar, yürüyüşler yapmadınız. Ama söz konusu vatanın bölünmesi, söz konusu bu vatana ihanet olunca, söz konusu Abdullah Öcalan, işte bir avuç çapulcunun cezaevlerinde ölüm orucu olunca siz sanatçılar, sözüm ona bir bölüm tabii sanatçıyız diye geçinenlerin bir bölümü P K K yandaşlarının yanında yer alıyorsunuz, yazıklar olsun. Ve sanatçı kimliğinize de bu toplumdan saygı gelmesini, saygı e, bekliyorsunuz. Daha çok beklersiniz. Haliyle arkadaşlar, bu cezaevinde ölüm orucu tutanlarla ilgili başbakan ağzına sağlık. Kendilerini de kutluyorum, tebrik ediyorum. Net tavırlarını da koydu Almanya'da, açık açık örnekleriyle bir takım açıklamalar da yaptı.
P K K sempatizanı gençlere sesleniyorum. P K K sempatizanı e, e, Kürt kardeşlerime sesleniyorum. P K K sempatizanı işte kimler varsa onlara sesleniyorum. Allah aşkına aklınızı başınıza devşirin. Cezaevlerinde ölüm orucu tutanlara sesleniyorum. Bunlara destek verenlere sesleniyorum. Siz ölmeyi göze alıyorsunuz birileri için, ölmeyi göze aldıklarınız o üst düzey P K K yetkilileri ve temsilcileri B D P'li üst düzey vekillerle, siyaset adamlarıyla bir araya gelip kuzu yiyorlar. Sofralarında bir tek süt eksik. En iyi yiyecekleri, en lüks harcamaları yapıyorlar. Dikkat edin. Madem bu böyle bir davada topyekün e, herkesin duyarlı olması gerekmez mi? Sizin uğruna ölmeyi göze aldığınız Abdullah Öcalan tosunlar gibi besleniyor İmralı'da. İstekleri ve talepleri bitmek bilmiyor. Havalandırın diyor, kapı diyor, televizyon diyor, yemekleri beğenmiyor, gelip gideni işte ikaz ediyor, isyanları, feryatları bitmiyor. Ya işte siz böyle bir lider için ölmeyi göze alıyorsunuz. Hadi aynı lider ölmeyi göze alsın sizinle birlikte. Siz B D P üst düzey vekiller için, P K K'nın dağ kadrosunda üst düzey temsilciler için ölmeyi göze alıyorsunuz. Ancak o temsilciler, o vekiller, o P K K yandaşları ve uzantıları kurdukları e, sofralarda e, etin her çeşidini, yiyeceklerin, lüks yiyeceklerin e, bin bir çeşitini bulunduruyorlar sofrasında ve zıkkımlanıyorlar. Bu bakımdan tabloya iyi bakın, resmi iyi inceleyin, kullanılıyorsunuz. E, böyle bir ideoloji yok, böyle bir lider yok. Allah aşkına e, herkes aklını başına devşirsin. Başbakan bu ölüm oruçlarını da şov olarak nitelendiriyor. İkinci kez ağzına sağlık. Ee, Başbakan bu konuyla ilgili hiç kimseyi de dinlemiyor. Son noktayı da koydu, koyması da lazım. Yurdun farklı bölgelerinde yapılan bu eylemleri hiç mi hiç e, teyit etmiyoruz. Bunlar şova dönelik, bunlar efendim kullanılan bir takım e, gruplar. Bu bakımdan aman ha, aman ha gençler, aman ha P K K sempatizanları, bu işe sempati duyanlar, yanında olmak için gelgit yaşayanlar, e, dikkat edin, kullanılıyorsunuz. Az önce söylediğim örnekleri göz önünde bulundurarak aklınızı başınıza devşirin. Pazartesi tekrar buluşacağız.